Bak teyze, ben buna şans derim. Çünkü sonunda herkes hak ettiğine kavuşuyor.
Al bakalım.
Teşekkür ederim. Sen bana hep ahlak dersi verirdin. İlişkiler, adalet, doğruluk hakkında. Sonunda bugün hakkımı bana verdin. Bu anı sakın unutma. Bir şey daha. Düğün törenin başlamak üzere. Sen de hazırlan ve mutlaka gel. Seni kendim şahsen davet ediyorum, gördün mü? Başkalarını bilemem. Ama Abhi senin gelmenden gerçekten çok mutlu olur. Bir numaralı hayranı, sekreteri ve çok iyi dostusun. Düğüne gelmene gerçekten çok ama çok, çok sevinir Pragya. Senin için de iyi olacak. Bizi evlenirken gördüğün zaman gerçeği kabul etmek zorunda kalırsın. Sonunda ben kazandım. Abhi sonsuza kadar benim olacak. Görüşürüz, hoşça kalın. Tabii güzel giyinip gelin.
Gördün mü?
Oo, vay canına. Elmas mı bunlar?
Hmm.
Ne kadar güzel. Bu sarı da çok pahalı olmalı.
Aa, evet tabii.
Hmm.
Getirdim abla.
Neden bana veriyorsun? Götür yerine koy.
Onlarla konuşmak bile istemiyorum çünkü. Gitmek istemiyorum.
Ben konuşmak istiyor muyum sanki? Ben burada olmak bile istemiyorum.
Pekala.
<laughs> O kadar çok eğlendik ki. Bir dakika lütfen, izin verir misiniz? Neden bir şey yemiyorsun?
Şuraya bak. İnsanlar hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Pragya'nın acısı sanki kimsenin umurunda değil. Merhaba büyükanne.
İyi misin oğlum?
Hayır büyükanne. Ben bu düğün iptal edildiğinde mutlu olacağım.
Nasıl yani? Sence Abhi Tanu'yla evlenmeyecek mi?
Onunla konuşmaya gidiyorum.
Tanu, sen sabahtan beri neredeydin? Her yerde seni aradım. Bugün düğünün var. Yoksa fikir değiştirdin ve evlenmekten vaz mı geçtin?
Hayatım, eğer fikir değiştirseydim bunu dün yapardım. Abhi Pragya olan duygularını itiraf ettiği zaman.
Peki sabahtan beri neredeydin?
Pragya'nın evine gittim.
Neden?
Benim olan bir şey sende kalmıştı. Evlenmem için.
Dur bir dakika. Ne diyorsun sen? Neden gittin oraya? Açık konuş.
Evlenmem için gerekli olan bir şeyi almaya.
Tanu bak, beni gerçekten kızdırıyorsun. Evlilik kolyesi mi?
Evet. Artık bu kolye bana ait. Abhi de öyle. Ah, biliyor musun, Pragya'nın annesine göre iki kişi bu kolyeyle bağlanırmış. Artık evlilik kolyesi benim. Bütün dileklerim gerçekleşecek. Öyle mutluyum ki, öyle mutluyum ki.
Ben de, ben de çok mutluyum ama artık git ve hazırlanmaya başla. Düğün töreni başlamak üzere, az kaldı. Hadi git, hadi. Hadi, hadi, hadi.
Robin, sana aşağı geliyorum dedim ya.
Özür dilerim, ben seni Robin sandım. Sürekli aşağıya çağırdığı için sinirlenmiştim. Madem ki sen buradasın, birlikte inelim aşağı.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Purab, neden sen?
Asıl sen neden bunu yapıyorsun? Başka birinin hayatıyla oynamaya hakkın yok. Eğer istemiyorsan çoktan vazgeçmen gerekirdi.
Purab, neden bahsediyorsun bilmiyorum. Herkes aşağıda beni bekliyor. Hadi gidelim artık.
Pragya'nın bugünü ne kadar çok beklediğini biliyor musun? Seni sevdiğini bildiğin halde onu terk ettin. Şaka mı yapıyordun? Eğer şaka değilse bu onu kandırdın demektir. Yoksa hangi erkek bir kadına aşkını itiraf ettikten sonra onu bırakıp gidebilir ki? Duygularından emin olmadığını sanıyordum. Ama sen hayatta ne istediğinden emin değilmişsin. Herkes hayatında neyin önce geldiğini iyi bilir. Hayatta kalmak için neye ihtiyacı olduğunu. Bunu sen de anlamıştın, öyle değil mi? Beni ve kalbinin sesini dinledin. Tam doğru yola giriyordun. Hatta neredeyse hedefe ulaşmıştın. Ama nedense son anda vazgeçtin. Hedeften geri döndün. Neden? Sadece birine evlilik sözü verdin diye mi? Hem de hiç sevmediğin birine. Bu davranışında nasıl bir mantık var? Verdiğin sözden dönmenin yanlış olduğunu söylersin. Şimdi söyle bana. Tanu'ya verdiğin sözden dönmek istemiyorsun. Peki Pragya'nın duygularını hiç düşünmedin mi? Sen Tanu'yla yeni bir hayata başlarken Pragya'nın hayatını mahvedeceğini bilmiyor musun? Sence hayatın anlamı bu mu? Hayatı böyle mi hesapladın? Verdiğin söz birinin hayatından daha mı önemli? Bak Abhi, yapma bunu. Kalbini dinledikten sonra mantığını dinleme artık. Sonunda duygularını fark etmişken geri dönme bu yoldan. Tanu'yla evlenmezsen herkes seni yargılayacak mı sanıyorsun? Her sabah aynada kendi yüzüne baktığında neler düşüneceksin acaba? Biliyorum. Sen de Tanu'yla evlenmek istemiyorsun. Ve aynı zamanda hiçbir şey istemeden yapmamalısın. Kendini zorlama. Lütfen dostum. Kuralların kendi hayatından daha önemli değildir. Kurallara sen hükmedeceksin. Kurallar sana hükmetmeyecek. Daha önce duygularından emindin. Ben de Tanu'yla evlenme kararında seni destekledim. Ama şimdi Pragya'ya aşkını itiraf ettin. Pragya'nın da seni sevdiğini biliyorsun. O halde neden sevmediğin biriyle evleneceksin ki? Abhi, gerçek aşkı bulmak çok zordur. Sen gerçek aşkı buldun. Şimdi onu geri çevirme. Tanu'yla evlenme. Yapma bunu. Pragya'yı bir gün bile görmesen onu deliler gibi özlüyorsun, öyle değil mi? O zaman işine bile konsantre olamıyorsun. Kendini düşün. Tanu'yla evlendiğinde nasıl mutlu olacaksın? Evet biliyorum. Sen bedeli ne olursa olsun verdiğin sözü tutmak istiyorsun. Ama bir ilişkiye sahip çıkmak verilen sözden daha önemlidir. Sen dostluğumuzu her şeyden öte tuttun. Şimdi sıra Pragya ile ilişkine geldi. Biliyorum. Sen aşkın için gerekirse canını bile verirsin.
Lütfen beni affet. Bağışla beni. Bilirsin ben hayatımda hep iki konuda kararsız kaldım. Ve sen bana hep destek verdin. Ama bugün Purab, bugün verdiğim karardan eminim. Pragya'ya olan aşkıma hiç şüphem yok. Onu dünyadaki her şeyden çok seviyorum. Ama gerçek şu ki Tanu'ya verdiğim sözden de geri dönmeme imkan yok. Ben onunla evleneceğim. <sighs> Purab, sen, sen bana bütün, bütün kararlarımda destek oldun. Yine destek ol.
Abhi, Abhi beni dinle lütfen. Abhi.
İstediğin kadar ağla kızım. Biliyorum hayatının geri kalanını abiyle geçirmek isterdin ama belki de kader sana başka bir yol çizecek. Belki de Tanrı onun sadece arkadaşı olmanı istedi.
Ama ben onun karısıyım anne. Ben onun karısı olmak istiyorum.
Evet, sen karısı olmak istedin ama hayatta istediğimiz her şeyi elde edemeyiz Pragya. Bazen asla istemediğimiz şeyleri de kabul etmek zorunda kalırız. Bilirsin, bir söz vardır. Hiç kimse için mükemmel bir hayat yoktur. Herkes hayatında bir şeylerin eksikliğini hisseder. İşte bu nedenle sen de Tanrı'ya olan inancını sakın kaybetme kızım. Mutlaka senin için güzel bir hayat çizecektir.
Ben artık kendime güvenmiyorum. Hiç kendime güvenim kalmadı.
Gücüm de kalmadı. Ben biliyorum daha önce de terk edildim. Bu ilk kez olmuyor ama her seferinde ayağa kalkmıştım. Ne yazık ki artık mücadeleye gücüm yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.